Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize günaydın. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar dün ben patates haşlamıştım ya arkadaşlar. Bugün ben patatesi kahvaltımıza kavuracağım arkadaşlar. Yıllardır bu patates kavurmasıyla büyüdük arkadaşlar biz, biliyor musunuz? Gerçekten öyle. Ben baba evinde de çok yokluk çektim. Koca evinde de çok yokluk çektim. İnan ki patates kavurması deyince benim küçük oğlan çok sever. Benim de yer de küçüğümün bir ayrı bir düşkünlüğü var arkadaşlar. Şu büyük bir şeye kuru soğanı alamadık arkadaşlar. Heh, aldım vallahi. Gerçekten arkadaşlar ben bu patates kavurmasını çok severim. Ama bazı kimi yerlerde şey yapmıyorlar arkadaşlar. Soğan kavurmuyorlar. Ama ben bir tane soğan doğradım içine. El blenderımda bak hiç. Ondan sonra biraz salça, biraz toz biberi, şu biber salçamın şeyinde salçamı da bir küçük bidona, şu bidonuna koyayım da koca patlağı atayım da. Çayımızı da koyduk arkadaşlar. Sadece soframı çektim. İnan yufkayla o kadar güzel gider ki arkadaşlar. Paşam da burada. Ha arkadaşlar. Vallahi dünden beri ben ne yaptım? Dünden beri hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Yedik içtik. Şükürler olsun. Sabaha uyandırana şükürler olsun ya Rabbim. Uyandık arkadaşlar. Her zamanki gibi. Namazımıza uyandık. Namaza uyandıktan sonra zaten bir daha uyuyamıyor arkadaşlar. Salçamı da bir boşaltayım da bugün. Bugün herhalde bilmiyorum da arkadaşlar. Biber doldururum diye düşünüyorum. Biber beklemesin. Bekledikçe şey oluyor. Biber doldururum. Başka da bir şey yapmam. Uykumu almamış gibi esniyorum bu kadar sabah sabah. Yok, uykumu da aldım. Evet, uykumu da aldım. Arkadaşlar, Kurban Bayramı da az kalmış. O zamana kadar Yeşilhisar'daki evim satılmazsa arkadaşlar, Yeşilhisar'da bizi güzel güzel videolar bekliyor.
Nasip ederse bu sene koyun kesecekmiştik arkadaşlar. Çünkü ev sıkıntısı falan çıktı. Orada kelleyi falan, kellesini, bacaklarını orada dışarıda tandırda ateşte üteceğim arkadaşlar. O zaman videolarımı orada güzel güzel videolar çekeceğim ben size. Hem de göstereceğim arkadaşlar. Satılırsa da nasip değilmiştir. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bay fırınım olaydı. Hemen çörek yapardım. Hemen çörek yapardım. Şu salçamı da esnaftan bu kabına boşaltayım da ben ya. Biraz daha alayım. Patatesli mantı mı yapsam dedim ama biberin beklemesini istemiyorum arkadaşlar. Buradan bir demir kaşık alalım arkadaşlar. Kedim de bu arada Akif'in odasında yatıyor arkadaşlar. Şöyle altına da kısayım da. Ana. Ana bismillah. Bir. Niye sayıyorsam? Alışmışsın ya sayıyla yapmaya. Arkadaşlar ben bir videomu bir durdurayım. Patatesimi bir kavurayım. Kahvaltımızda arkadaşlar görüşelim. Arkadaşlar ben şöyle patatesimi biraz da toz biber attım arkadaşlar. Biraz da biz kuru nane atarız arkadaşlar. Ben annemde böyle gördüm. Bir de siz böyle deneyin. Kuru soğan doğramıyorlar mesela. Biz kuru soğan doğruyor. Nane atmıyorlar mesela. Biz nane atıyor. Nane attığınız zaman arkadaşlar gerçekten ağzınızda bir fresh bir tat oluyor. Çok güzel oluyor. Vallahi. Biz bu patates kavurmasıyla büyüdük arkadaşlar. Hiç yalana kulağı asma. Bazen çok arım anne niye söylüyorsun, niye söylüyorsun diyorlar arkadaşlar. O kadar çok anlatacak şeylerim var ki anlatılmıyor. Her şeyi bu kamerada anlatılmıyor arkadaşlar. Bu videoda anlatılmıyor. İnan ki ben çok baba evinde de koca evinde de çok yokluk çektim arkadaşlar. Çok. Hele baba evinde de çok yokluk çektim. Koca evinde daha beter yokluk çektim. Çektim de çektim arkadaşlar. Bir de şöyle bir çekmek var. Varlık içinde yokluk çekmek de çok kötü bir şey arkadaşlar. Gerçekten öyle. Ben hepsini gördüm, hepsini yaşadım arkadaşlar.
Tospiki. <laughs> Duydunuz mu arkadaşlar? Tospiki diyor. Ben kediye diyorum ama tospiki tospiki diyor. O da öğrenmiş. Kuzum sen niye bu kadar akıllısın ya? Hey anne. Akif'i uyandırmadım arkadaşlar. Geç geldi herhalde dışarıdan. Geç de kalkar. Ben de sana kurban olurum yar. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Kurban oldum mu yarı diyor. Her şeyi söylüyor arkadaşlar. Şu kuş bile her şeyi öğreniyor biliyor musunuz? Ben hiç öğretmedim. Hep kendi benimle konuştuysam ondan aldı. Sübhaneke'yi böyle yarım yamalak okuyor arkadaşlar. Üstüne düşsem de, üstüne düştüğün zaman da söylemiyor arkadaşlar. Gelip gidip okuduğun zaman söylüyor. He annem he. Ben tabağımın içine biraz koyacağım arkadaşlar. Ben yerim herhalde. Akif de uyanınca yesin. Şu bizim meşhur tabağımıza çıkaralım arkadaşlar şunu. <laughs> Salça şeylerimi de bidonlarımı da koymadım arkadaşlar. Şunu boşaltacağım. Az bir şey kalmış. Salçamın tabağında da şöyle bir şey kalmış. Dolabın içinde salça var. Şu ocağımıza dünden battı. Silemedim biliyor musunuz arkadaşlar? Bazen kameraya bakmayı unutuyorum inan ki ya. Bir çarşıya gidesim var. Şu yağdanlıklarıma bambumu alıp geleceğim. O da tam meydanda. Ne bileyim Allah'ım. Şöyle kahvaltımızı da hazırladım arkadaşlar. Her zamanki gibi. Yoğurdumu da koydum. Tahin, peynir, pekmez. Pekmeze tahini batırıyor ya arkadaşlar. Ondan böyle şey oluyor. Yoksa pekmezim de taze. Şunları da hazırladım arkadaşlar. Şunun altını da kapatayım gayrı. Şöyle biraz. Makinede çamaşır atacağım da. Şu biberimi de bir doldurayım da arkadaşlar. Hı. Tamam. Burada Akif'e yeter. Şöyle hep birlikte arkadaşlar sofraya oturalım.
Domates kesmedim. Şu tutacağımızı alalım şöyle. Abo nasıl sıcak. Şu bıçağımızı da silelim de. Anam elimden kolumdan her yerimden yandım bugün ki. Şu patiğimin ucunun modelini de koysam da aklım fikrim orada. Ama mutfaktan çıkmadan biberimi doldurayım diyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben çok severim böyle sabahleyin mutfağa girip de ondan sonra vallahi yorulmadım da yoruldum inan ki. Şimdi paşa şey bekliyor. Pure time ekmek bekliyor arkadaşlar. <laughs> Kahvaltı yapacak benimle. Tamam bekle bekle. Videomuzun devamında görüşecek arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi yufkayla bir güzel oluyor ki. Bak sağ elimle tutuyorum ama sol elimle de yemek zorundayım arkadaşlar. Vallahi bir güzel oluyor. Aldım veriyorum vallahi. Oh. Şu yufka ekmek var her derde deva vallahi. Nasıl güzel ya. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar vallahi. Vallahi bak hele. Bak bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Çok güzel olur. Dur oğlum kurban olduğumu dur. Dur tek kolum kaldı zaten kendime bir. Şu aradan da salatalık alalım. Hı. Çok güzel. Bugün vallahi biberim dolduracağım. Geçen hafta biber doldurdum ya arkadaşlar. Az koyacağım dedim içine. Yine çok koymuşsun. Kızım. Ana. Paşam da burada vallahi bak. Nasıl sarılıyor. Çok güzel arkadaşlar. Akşam çok şeye konuşuyorlar. Salih diyor ki arkadaşlar. Oğlum diyor bir tane diyor semaver alalım biz diyor. Ondan sonra bir tane diyor mangallık alalım diyor. Yok oğlum diyor. Semaverimiz köyde yeşil sarı her şeyimiz vardı arkadaşlar.
Bir eve 40 kişi girerse hiçbir şey kalmaz arkadaşlar. Mal paylaşım ne zaman belli olur biliyor musun? Kardeş ne zaman belli olur biliyor musunuz arkadaşlar? Tersini söyledim. Mal paylaşınca belli oluyor. Kıyamadığım babamın evini ben satacağım. İnşallah gerek kalmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. İnan isteyerek mi de satmadığımı da buradan bilin, söylüyorum. Rabbim öyle bir önümüze bir şeyler çıkarsın, bir sebepler göstersin ki. Arkadaşlar benim oğlum şimdi görüntülü arıyor. Size az sonra döneceğim. Arkadaşlar ben şimdi dolma biberimi temizledim. Altına da şey koydum arkadaşlar. Şöyle biberlerin şu kulpunu, sapını, çekirdeklerini temizledim, yıkadım. Şöyle bir tencere almıştım arkadaşlar ben Karaca'dan. Sırf dolma yapmak için geniş bir tencere almıştım arkadaşlar. Şimdi ama benden mi yaşayacak? Çıkardım inan ki. O zaman parasıyla kaç liraya aldığımı vallahi bilmiyorum. Bayağı bir oldu. Bir kampanya vardı arkadaşlar. Bir alana bir bedava. Ben de aldıydım inan ki. Her zamanki gibi şu iç harcımın içine arkadaşlar maydanoz, dereotu, ondan sonra yaş nane, bir demet nane almıştım arkadaşlar geçen hafta. Ondan da doğradım. Kuru soğan, biber, domates, salça, toz biberi, ondan sonra kapya biber, ondan sonra bunları attım arkadaşlar. İyice de bir karıştırdım. Deminden beri şu telefonumu yere koyuyorum arkadaşlar. Beni çekebilir mi, çekebilir mi diye. Aslında vallahi arkadaşlar artık şöyle telefonumu koyup ne yaptığımı görmenizi istiyorum. Çünkü o kadar zor oluyor, o kadar zor oluyor ki kolay işimi zorluğa çevirdim ben arkadaşlar. Gerçekten siz aman kendini göstermiyor diyorsunuz ama arkadaşlar hiç oralara girmeyelim vallahi. Bilmiyorum. Çok işi oğlum hapşuruyor. Modum da sanki bugün bir düşük, niye bilmiyorum. Şöyle bir tutan olsa da keşke vallahi. Şöyle bir tutan olsa da şöyle bir çekse. Şöyle. İşte tripodum olsa şu arkamdan koyarım arkadaşlar. Tripod yine beni çeker, idare eder. Neyse arkadaşlar videomuzu bir durdurayım da biberimi doldurduktan sonra görüşelim. Arkadaşlar ben şöyle dolmamı doldurdum. Salçalı su yaptım. Biraz da sıvı yağ koydum arkadaşlar.
Biraz daha çeksin suyunu. Ondan sonra kapatacağım. Bir tane de çay koyayım kendime arkadaşlar. Salçamı da kabına doldurdum arkadaşlar. Bunlar çöp gidecek. Bulaşığımı da yıkadım. Makinede çamaşır attım arkadaşlar. Sofra altıma. Ondan sonra şurada bir iki tane elbise falan vardı. Onları da attım. Şu tam bu tencereye göre almışsın biberlerimi de. İçeri dolduracağım yemek. Şurada konulacaktı. Şu da çöpüme atılacak. Ne yapılacak? Aklıma gelmişken arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Anneler günümüz kutlu olsun. Annem olsaydı da anneler gününü kutlasaydım arkadaşlar. İçimden kutladım. Annem ufak da olsa hediye alırdım arkadaşlar. Kızım kimse almıyor dedi. Sen niye alıyorsun dedi. Bir çorap, bir yazma. İşte elimden gelen oydu arkadaşlar. Şimdi yoklar. Annelik çok zor bir meslek biliyor musunuz arkadaşlar? Anne olan bilir zaten. Hiç söylememe gerek yok. Annelik gerçekten zor bir zanaat. Büyükler öyle der. Annelik çok büyük bir zor zanaat. Bunu herkes yapamaz. Herkes beceremez. Herkes anne olamaz. Yani sadece çocuk doğurmakla annelik olmuyor arkadaşlar. Anne gibi anne olman gerekiyor. Anne her şartlarda evladının yanında olman gerekiyor. O yüzden arkadaşlar benden büyük takipçilerim varsa anneler gününü kutluyorum. Benden küçükleri varsa da anne ise onların anneler gününü de kutluyorum arkadaşlar. İyi ki <laughs> annelerimiz var. Öyle değil mi? Anneleri olan çok şanslı. Gerçekten babaları anneleri olan çok şanslı. Şöyle. Efendim annem şey çekiyorum, video çekiyorum.
Şöyle. Niye pişman oldum biliyor musunuz arkadaşlar? Annem babam sağken bir iş uğruna çıkıp Kayseri'ye gelmek en büyük pişmanlığım benim. Keşke annemle babamla çok vakit geçirseydim. Çok. Onları kırmasaydım. Kırdıysam da kırmasaydım. Kırmadıysam da kırmasaydım. Çünkü onlar oldukça insanın sırtı yere gelmiyor arkadaşlar. Ben böyle biliyorum. Onlar oldu muydu insan kendini bir güvende hissediyor. Öyle değil mi? Öyle. O yüzden anneleriniz babalarınız hayattaysa annelerinizin babalarınızın kıymetini bilin arkadaşlar. Anne babam öldü. Her şey bitti bizim için. Biliyor musunuz? Ben zaten evlendiğimden beri yalnızım arkadaşlar. Annem babam da öldü. Hep yalnız kaldım. O yüzden annelerinizin ayağının altında cennet. Bunu böyle bilin. Gerçekten kıymetini bilin. Öldükten sonra inan aldığınız nefes bile zorunuza gidiyor biliyor musunuz? Ben anneme bunu niye yaptım? Ben bunu niye yapmadım? Anneme bunu niye? Yani her şey anneniz öldükten sonra pişmanlık. Bunu bilin. Arkadaşlar ben bir videomu durduruyorum. İnan ki gerçekten bugün çok moralim bozuk. Niye bilmiyorum ama görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben Akif'e şey yapıyorum, kahve yapıyorum. Kahveyi çok severdim vallahi. Şimdi kahveni içemiyorum ya. Yasak arkadaşlar bana. Safrandan dolayı bana yasak. Biberimi de göstereyim arkadaşlar. Biberim de pişti. Ama o nasıl sıcak kız. Şöyle arkadaşlar. Az bir suyu kaldı. Pişti. O başka bir şey pişirmeyeceğim vallahi. Yanına da bir yoğurt. Ekmeğin arasına dürüp dürüp yiyeceğim arkadaşlar bugün. Böyle canım istedi. Ben şöyle bir soda aldım arkadaşlar. Aldı daha doğrusu Akif. Şöyle. O kadar güzel ki. Bakar mısınız? Alışveriş yapmaya gittiğimizde vallahi ben bundan 2 altışarlıdan aldıracağım arkadaşlar. Çok sevdim çünkü. Akif de şöyle fesleğenli, limonluyu seviyor. Ama ben de onu çok sevdim. Anam. Anam anam geliyor. Anam anam geliyor. Ha, dur gelsin ya. Şu.
Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Şunu şöyle bak. Koyalım şöyle. İçsin Akif. Ondan sonra lokum da koymama gerek var mı Akif? Tamam. Bak geliyorum. <laughs> Yere göstererek geliyorum bak, tamam mı? Şu bardağını da alayım. Sodanı da getiriyorum. <laughs> Çaktırmadan gülüyor arkadaşlar size. Çocuklarımı göstersem çocuklarım çok yakışıklı arkadaşlar. Allah'ım esirgesin herkesin çocuğuna, benim çocuklarım. Al uzun.
Eline sağlık.
<laughs> Örteyim kafanı. Tamam arkadaşlar. Şeyini yaptım. Kimmiş bu? Kimse yok. Gelen geçen vatandaş. Ben de şunu alayım. Bulaşığım yok. Bulaşığımı yıkadım. Bugün bir şeyim olursa ya şu patiğimin modelini koyacağım. Nerede kuzum Safiye? Ha, <laughs> buradaymış bak hele. Annem ne yapıyor kız? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kızım? Bu senin bir saçlarını darayalım bir. Tüylerini müylerini. Ama paşanın da sağını solunu örtüsünü aldım arkadaşlar. Onu da makineye attım. Of. Şu su içeceğim de. Abo nasıl büyümüş maşallah, bakar mısınız arkadaşlar? Bu da çiçeğim yanında yavru çıkarttı, iki tane oldu. Bir tane verdim, iki tane çıkardı Rabbim. Akif annem içeride kahve içiyor Akif. Duyuyor musunuz arkadaşlar Akif diye. Şu kaktüsümün büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Vallahi alttan arada rengi bir değişmiş ki sanki uluyormuş gibi, sertleşmiş gibi. Ana. Vallahi üzülürüm ha. Bunun saksısını ne ben değiştiremem arkadaşlar. Bunu nasıl değiştireyim? Şuna bakalım bir. Yok ana.
Arkadaşlar videomuzun devamında <laughs> görüşelim. Arkadaşlar vallahi video çekmeyi unuttum ben. Şöyle ekmeğimin arasına vallahi aldım aldım. Dürdüm dürdüm yedim arkadaşlar inan ki. Artık yedi kalktı. Tam istediğim kıvam pişmiş arkadaşlar inan ki. Şöyle. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Allah. <laughs> Nasıl iştahlı yiyor demeyin arkadaşlar. Vallahi acıktım. Keşke ekmek bir daha alsaydık. O kadar güzelmiş ya. Anlatamam. Arkadaşlar nasıl yağmur yağıyor? Duruyor, bastırıyor, bir yağmur yağıyor, bir duruyor, bir daha yağıyor. Hava da vuruyor arkadaşlar. Yazın geldiği buradan besbelli yani. Demin şeylere, camlara vura vura yağdı. Ama havada o kadar bulanık ki arkadaşlar göstereceğim vallahi. Bak. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ben artık burada videomu tamamlayayım. Gideyim. Bize afiyet olsun. Yapacaklar da kolay gelsin. Vallahi şu yufka ekmek var ya. Biz eskiden 2,5 yığın. Yığın demek benim boyumda. Benden bir daha büyük, boyumdan büyük yapılırdı arkadaşlar. Hem yaz ekmeği yapılırdı hem kışın ekmeği yapılırdı arkadaşlar. Nasıl şikayet ederdim. Her gün mü yufka yiyecek, her gün mü yufka yiyecek. Keşke hiç şikayet etmeseydim arkadaşlar. Çarşı çöreğini çörek diyor biz. Somun ekmek, pide diyor. Onlar yerken vallahi sanki başka bir şey yiyormuşsun gibi geliyor. Ama yufka ekmeği yiyince gerçekten ekmek yiyormuşsun gibi geliyor hissediyorum arkadaşlar vallahi. Öyle yani. Ben bir gideyim arkadaşlar artık. İnan ki sabahtan belli. Bu saate kadar yoruldum. Videomu burada ben tamamlıyorum arkadaşlar. Videomun devamında yarın görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.